Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle QubyAI projesini inceleyeceğiz ve detaylarından bahsedeceğiz. Tabii ki sonrasında token satışlarına da bir göz atacağız arkadaşlar. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. E, öncelikle QubyAI'ın sitesinde arkadaşlar üç adet e, site görebiliyorsunuz. Bunlardan e, biri token, bunlardan ikisi token satışı ve yine e, oyunlarını oynayabileceğiniz bir nokta bulunuyor. Tabii ki e, tabii ki öncelikle bir ilk siteye gidelim arkadaşlar. QubyAI kısmına girdiğimizde gördüğünüz gibi tokenlarını satın alabileceğiniz bir nokta bulunuyor. Yine e, satın alım kısmı ya da satış kısmında herhangi bir fee ödemiyorsunuz. Solana ağında olacak. E, buradan e, token satışına katılabileceksiniz. Ek olarak oyunları var arkadaşlar. Oyunlarına hemen bir göz attığımızda bu şekilde oyunlarını da oynayabiliyorsunuz. Gerçekten keyifli bir oyunları da var. Mario tarzı bir oyun yapmışlar. Yine diğer kısımlara bakacağız. Roadmap'lerine baktığımızda ise burada e, faz dörde kadar giden bir roadmap'leri var arkadaşlar. Play to Earn kısmında e, tokenlarını kazanabileceğimiz bir nokta olacak ve bunu başarırlarsa gerçekten güzel gelirler kazanabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine takım kısmına baktığımızda buradan e, takımları da tabii ki QubyAI takımı, bunun yakın zamanda tabii tok, bunun yakın zamanda airdrop dağıtımı da olmuştu arkadaşlar biliyorsanız. E, bu şekilde gelirler de kazandırmışlardı. Bunlar da bir diğer projeleri olacak. Yine Quby Game'e tıkladığımızda burada oyunlarına bir göz atalım sizlerle birlikte. Enter dediğimizde arkadaşlar e, bu şekilde sitelerine katılabiliyoruz. Quby Game Online e, kısmında. Tekrar bir e, şurada N F T kısmına bakalım mesela. N F T'leri de OpenSea üzerinde bulunuyormuş. E, Open, N F T'leri de OpenSea üzerine gelecekmiş arkadaşlar. bin adet N F T satışı gerçekleştirecekler. Tabii ki bu N F T'leri aldığınızda daha fazla gelirler de kazanabileceksiniz. Yine arkadaşlar burada tokenlarını alabileceğiniz bir nokta var. Buy kısmına girdiğinizde arkadaşlar QubyAI Presale'ine katılabiliyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi toplam yatıracağınız miktarı seçmeniz gerekiyor. İşte U S D T ile, U S D C Coin ile ya da Solana ile bu alımları gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Round bir tamamlanmış. Yine Round iki ve Round üç olacak. Minimum satın alım miktarı ise bir nokta sekiz dolar. Yine vestingleri de bulunuyor. Public sale kısmına yine buradan göz atabilirsiniz arkadaşlar. Launchpad kısmında da Kommunitas'la anlaşmışlar. Yine Public Sale on dört ile yirmi altı Nisan arası gerçekleşecekmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan linklerini de inceleyebilirsiniz. Yani token satışını e, buradan gerçekleştiriyorlar ve doğrulanmış bir satış olarak karşımıza çıkıyor. Yine arkadaşlar oyunlarından az önce bahsetmiştim sizlere. Eğer oyunlarını oynamak istiyorsanız buradan e, kayıt gerçekleştirmeniz gerekiyor. Sonrasında kolay bir şekilde buradan kaydınızı gerçekleştirerek oyuna katılma işlemlerinizi yapabilirsiniz. X'te baktık. Diğerlerine de bir göz atalım. Burada Play Now kısmından e, diğer siteye girebiliyorsunuz. Az önce bahsettiğim oyun kısmına yönlendiriyor size. Quby Chain kısmı var arkadaşlar bir de. QubyChain kısmına geldiğimizde ise bu da yapay zeka destekli blockchain oyunlarını kapsıyor. Gördüğünüz gibi e, burada misyonları yapay zeka gücünü kullanarak oyun ve sosyal medya arasındaki boşluğu kapatmak olarak bizlere sunuyorlar.
QubyChain projesi Solana için devrim niteliğinde bir Layer iki blockchain olarak karşımıza çıkıyor. Ek olarak arkadaşlar, Solana ile işbirliği yapacaklarını belirtiyorlar. Yine işlemleri hızlandırmayı hedefliyorlar ve yine blockchain, blockchain'i evrimleştirmeyi hedefliyorlar. Burada gördüğünüz gibi top tier blockchain platform e, comparison'ları bulunuyor. E, işte blockchain hızını vesaire kapsıyor bunlar arkadaşlar. Tabii ki e, QubyChain'de bizlere yüksek bir hız sunuyor. Yine token, yine e, fee kısmına baktığımızda ise gerçekten düşük bir fee sunuyorlar. E, yol, harita, yol haritalarına baktığımızda ise işte ilk aşamada ekip oluşturma, A I oyununun beta sürümünü yayınlama gibi şeyler var arkadaşlar. Sonraki aşamalarda ise bizlere işte white paper'ın yayınlanması, akıllı sözleşmenin denetimi, Launchpad'lerde presale başlatılması gibi şeyler sunacak. QubyAI'nin e, Space'ine yine buradan katılabiliyorsunuz. A I token'ın e, satışını az önce göstermiştim zaten sizlere. E, buradan tıkladığınızda arkadaşlar sizi token kısmına, alım kısmına yönlendiriyor. Bunun tabii ki bir de stake kısmı var. Bu token'ı aldığınızda stake'e atabiliyorsunuz arkadaşlar. Ne kadarlık bir token aldıysanız burada e, stake kısmına atabiliyorsunuz. Yine unstake ya da withdraw kısmından da bunu geri çekebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi QubyAI token'ı bu şekilde karşımıza çıkıyor. Tabii ki içerisinde hem oyunları barındıracak hem de birçok blockchain işlemini barındıracak bir ağ olacak arkadaşlar. Oyunlarını da dilerseniz girip oynayıp deneyimleyebilirsiniz. Yine arkadaşlar burada işte işbirliği kısımları var. Birçok ağda desteklenen bir projede olacak. Tabii ki main ağ olarak Solana ağında çıkacağını sizlere belirtelim. Yani dediğim gibi arkadaşlar, token satın al kısmında ya da oyun oynama kısmında bunları deneyimleyebilirsiniz kolay bir şekilde. E, chain kısmında burada staking kısmından tokenlarınızı stake edebiliyorsunuz. Yine isterseniz alım alma kısmında e, buy now kısmına girerek token satışına katılabiliyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta bir nokta sekiz dolarlık alım yapabiliyorsunuz minimum şekilde. Bu çok az miktar. Yani dilerseniz on dolarlık bir alım gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki bunlar için detaylı linkleri sizler için aşağıya ekleyeceğim. İleride nasıl bir hype gerçekleştirir bunu tabii ki bilemiyoruz ama e, gerçekten güzel bir şekilde karşımıza çıkıyorlar arkadaşlar. Quby projesi zaten kendini kanıtlamış bir proje. Yine Play to Earn sektörüne girmesi de gerçekten bizim için de güzel. Oyunlarını da dediğim gibi deneyimleyebilirsiniz. Gerçekten keyifli bir oynanışları da bulunuyor. Buradan zaten oynanış kısmına baktığınızda arkadaşlar Mario tarzı bir oyun olarak karşımıza çıkıyorlar. Gördüğünüz gibi oynanış kısmında da gerçekten keyifli anlar yaşatabiliyor sizlere. Tabii ki oyun çıktığında muhtemelen buradan Quby tokenlar da kazanacağız ve bu Quby tokenları kazanarak gelirler elde edebileceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi yine arkadaşlar burada QubyAI'ya katılıp her ay en iyi oyuncu olarak Ethereum kazanma şansı yakalayabiliyorsunuz. Birinciye bin dolar, ikinciye beş yüz dolar ve üçüncüye ise iki yüz dolarlık bir ödül verecekler.
Gördüğünüz gibi aylık e, tabloya baktığımızda mesela burada hangi ülkeden katıldıkları vesaire de görünüyor arkadaşlar. Buradan eğer listeye girerseniz ödüller de kazanabileceksiniz. Yine referans kısmından da arkadaşlarınızın ödüllerinden e, ödüller kazanabileceksiniz. Yine QubyAI Meme Token'a baktığımızda arkadaşlar işte burada e, oyna, stake et ve kazan mantığını bizlere sunuyorlar. Hemen al kısmından dediğim gibi alım kısmına yönelebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine beyaz listeye al kısmı var mesela, buraya da bir bakalım. Hemen al kısmına yönlendirdiğinde sizi Buy Now kısmından bu alımı gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl oynayacağınız kısmında da zaten e, tarayıcı kısmında oynayabiliyorsunuz. Android ve iOS'ta şu anda mevcut değil ve ücretsiz olarak oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kolay bir şekilde oynanış kısmı bulunuyor. Dediğim gibi anlatabileceğim detaylar şu an için bu şekilde QubyAI kısmında, Presale kısmında minimum bir nokta sekiz dolarlık alım gerçekleştirebiliyorsunuz ve sonrasında tabii ki bunun e, kilitleri var. Bunu da belirtelim sizlere. T G'si yirmi yedi Nisan'da belli olacakmış. Market cap bir milyondan başlayacak ve yine e, tokenomic kısmında e, Solana ağında olacağını bizlere belirtiyorlar ve ek olarak arkadaşlar e, alış ve satış vergisi de bulunmuyor. Bunu da belirtelim. Dediğim gibi anlatabileceğim detaylar bu şekilde. Tabii her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.